Şimdi sizinle kanal tanıtımı çekeceğiz. Şimdi Minecraft evi ve Turgut Ekim'i çekeceğiz. Başlayalım. Minecraft evinin böyle videoları var arkadaşlar. Abone olun buna. Abone olursanız sevinirim tabii ki de. Böyle. Ya biz böyle işte, tamam, bu kadar. Şimdi fazla gitmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı videosu var, ondan gitmek istemiyorum. Şimdi Turgut Ekim'e bas lan bas. Heh. Böyle. Ay arkadaşlar, mesaj gelmiş ondan. Mesela arkadaşlar.
Ghost Gamer video attı Turgut Ekim.
Merhabalar arkadaşlar. Ghost Gamer hoş
Ha tamam.
Ne videosu atmış biliyor musun?
Ne?
Anneye küfür, kötü yorumları okuyorum.
Tamam.
Turgut Ekim adlı kanaldan yeni izleyeceğim.
Bana da gelmiş. Arkadaşlar Turgut Ekim'e de yorum atın. Minecraft evine de yorum atın. Abone olun. Like atın. İkisine de like atın. Abone olun. Yorum yapın. Ya. Arkadaşlar, diyeceğim bu kadar. Bana diyeceğim bu kadar. Görüşmek üzere. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.